Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, e, hoş geldiniz. Bugün e, kısa bir tabi değineceğiz. Müteşabih. Müteşabihe değineceğiz ve e, selef de tevil yapmış mıdır? Ve tevil nedir? Hafif üstünden e, değineceğiz bugün. E, Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz, Kur'an-ı Kerim'de yer alan ayetler manaya delaletleri bakımından muhkem ve müteşabih olmak üzere taksime tabi tutulmuştur. E, bu taksim ayetlerin lafız değerine değil, murada ulaşıp ulaşılmaması bakımından yapılan bir tasniftir. Müteşabih ayetler manası insan idrakına göre kapalı olan ayetlerdir. Ama bu kapalılık bazen zannedildiği gibi zor anlaşılma değildir. Aksine burada e, söz konusu olan hakiki murada ulaşmanın kul için imkansız kılınmış olmasıdır. Yani <clears throat> müteşabih ayetlerde kapalı olan şey lafzın kendisi değil, muradın bilgisine giden yolun tamamen kapatılmış olmasıdır. İşte bundan dolayı müteşabih ayetlerde mükellefin araştırma yükümlülüğü düşüyor. E, onun yerine iman ve teslimiyet yükümlülüğü e, getirilmiş oluyor. E, kul lafzın hak olduğuna iman eder, muradı ise Allah Teala'ya havale eder. Bunun yönüyle müteşabih, e, mücmel ve müşkül gibi diğer kapalı e, ayet türlerinden ayrılır. Niye? E, çünkü mücmelin beyan edilmesi, müşkülün çözülmesi e, mümkündür. E, ama müteşabihte ise bu yol tamamen kapalıdır. E, bildiğiniz üzere Ali İmran suresinde geçen diğerleri müteşabihtir ifadesi de bu hakikate e, işaret etmekte. Buradaki müteşabihlik beşer idrakının sınır, yani sınırına çizilmiş ilahi bir hudut diyoruz. E bu noktada ihtilaf o zaman ne oluyor? Şöyle, rasih alimlerin müteşabihin tevilini bilip bilmediği meselesinde ortaya çıkıyor. E sahabe, tabiinin ekseriyetine göre müteşabihin hakiki tevilini hiç kimse bilemez.
Rasih alimlerin bu konudaki payı e, bilmek değil. Nedir o zaman? İman etmek ve teslim olmaktır. E, bu görüş ehl-i sünnetin muteka, mütekaddimin dönemindeki e, baskın tercih görüşüdür. Ya o zaman burada durak dediğimiz mevzu bahis oluyor. Bu anlayışa göre, demin zikrettiğimiz anlayışa göre o zaman illallah lafzı üzerinde duruluyor. Yani tevil bilgisi sadece Allah Teala'ya mahsustur. Ayetin devamında geçen e, ve rasihun fil ilm ifadesi ise onların bunu bil, e, bilinemezlik karşısındaki duruşunu e, haber vermektir. Yani inandık, hepsi Rabbimizdendir demesi ba- bağlamındadır. E, bu duruş yalnızca kelime dizimiyle değil de e, siyak, sibak ve kıraatler itibarıyla da desteklenmektedir. E, nitekim bazı sahabe kıraatlerinde bu anlam açıkça görülmektedir. Ayrıca şunu da söylemek gerekir. Mevla Teala'nın müteşabihi fitne amacıyla tevil etmeye çalışanları zemmetmesi, buna karşılık teslimiyet gösterenleri övmesi, e, rasihlerin vazifesinin tevil bilgisi değil, istikamet ve teslimiyet olduğunu göstermektedir. E, İllallah'ta durduğumuzda. E peki şimdi buna baktığımızda karşımıza ne çıkıyor? İşte bazı müteşabih ayetleri te, e, anlamından çıkarıp e, bazı yorumlara giden taifeler oluyor. Mesela Allahu fis semavati vel ard, En'am suresinin üçüncü ayet-i kerimesinde Allah yerde ve göktedir manasında Allahu fis semavat, Allah göktedir lafzını alıyor. Vel arz, devamında arz kelimesini almıyor. Ne yapıyor? Allah semadadır diyor veya da arzı kesiyor. Peki sorduğumuz zaman semavat dediğiniz zaman dediğimiz zaman biliyorsunuz Allah Teala ne yapıyor? Semayı yedi kat olarak bize bildiriyor. Peki sema dediğimizde yedi katın hangisinde? Veya İmam-ı Azam'ın dediği gibi eyne mefhumu yokken Allah Teala ne, ne haldeyse aynı öyle. Yani Allah Teala semayı yarattı, sonra arşı yarattı, sonra oraya yöneldi gibi, yani böyle oraya hulul gibi girmek gibi bir mana çıkartması çok tehlikeli olur. Haşa.
E peki baktığımız zaman semavatı söylüyorlar, ilim diyorlar. E semada ise devamında erz geliyor, yerde geliyor. Buna ne diyeceğiz? O zaman ne yapıyorlar? Tevil yoluna gidiyorlar. İlmiyle diyorlar. E semavata neden ilmiyle demedin? Şimdi selefe baktığımızda, baktığımız zaman müteşabih ayetlere e, yaklaşımları iman ettik. Ne diyorlar? Onun hakkında soru bidattır. Hatta İmam Malik'in bu, bu konu hakkında e, meşhur sözü vardır. Onlara değineceğiz inşallah nasip olursa. İşte bu en son e, dediğimiz işte istikamet ve teslimiyet dedik en son. Burada bu buna mukabil daha sonraki dönemlerde bazı alimler ve rasihun fil ilm ifadesine atıf kabul ederek rasih alimlerin müteşabihin tevilini bildiğini söylemişlerdir. Bu görüş özellikle Mutezile çevresinde yaygınlık kazandı. Onların temel gerekçesi de şu oluyor. Eğer rasih alimlerin payı yalnızca iman etmek olsaydı diyorlar, bu durumda cahillerden farkları ne olurdu diyorlar. Ama bu istidlal ehli sünnetin e, usulüne göre sahih değildir. Niye? Çünkü ilimde rusuh, yani her şeyin hakikatini bilmek demek değildir. Bilakis rusuh bilinmesi mümkün olmayan yerde dur- durabilme istitadıdır. İlimde derinlik her kapıyı yani böyle zorlamak değil, hangi kapının açılmayacağını bilmektir. E, şimdi selefe baktığımızda eğer onlar iman etti, soru sormak bidat. Ama baktığımız zaman Ahmet bin Hanbel'e Câe Rabbüke, Rabbin geldi ayet-i kerimesini emri manasında tevil yapıyor. Daha sonra İmam Buhari Hazretlerine baktığımız zaman Allah Teala güldü, işte on güldü e, tevilini onun razı olması manasında, yani selef de tevil yapmıştır yani. Tevil ne demek? Tevil bunun yani tevil e, nasıl denir? Tevil bu bu demek değildir veya da kesin kes bu değil budur manasında değildir. Ayrıca ulemaya baktığımızda ne olduğunu değil ne olmadığını açıklamışlardır. Burada ince bir ince bir bakış vardır. Bunu yakalama, yakalayamadığımız zaman işte Ar-Rahman alel arş isteva, Allah arştadır, semavadadır, göktedir gibi e, garip ifadeler çıkıyor. Yani E, bu sebeple e, ne dedik en son? Hangi kapının açılmayacağını bilmektir dedik. İşte bundan dolayı da ehl-i sünnet uleması e, bu ihtilafın hakikatte lafzı olduğunda bildirmiştir. Yani rasih bilir diyenler zahiri açıklamayı kastetmiştir. Bilmez diyenler ise hakiki muradın bilinemezliğini ifade etmiştir. E nihayetinde hakiki tevil yalnızca Allah Teala'ya aittir. E, müteşabih, peki müteşabih ayetlerin indirilmesindeki hikmet nedir? Buna da diyoruz ki burada esas olan imtihandır. İnsanlar ilimde iki tabakadır. Bir kısmı e, cehlin bir türüyle imtihan edilir. Bu kimseler araştırmakla yükümlüdür ve onlar için muhkem ayetler indirilmiştir. E, diğer bir kısmı e, ilimde belli bir mertebeye ulaştığı için durmakla imtihan edilir. Onların e, payına düşen de onların payına da e, müte, e, müteşabih ayetler düşmüştür. Lakin Kur'an'ın tamamı muhkem olsaydı e, talep, araştırma ve içtihadın seba, sevabı ortadan ne olacaktı? E, kalkacaktı. Eğer tamamı kapalı olsaydı hakikat bütünüyle ne olacak? Gizli kalır. E, bu sebeple Kur'an'da açıklık ve kapalılıkla birlikte yer almıştır. E böylece kul hem bilgiyle hem de teslimiyetle e, imtihan edilmiştir. Yani bir de buradaki durmak, vakıf dediğimiz, yani burada muradı Allah'a havale ediyorum demek aslında ağır bir imtihandır. Durmak. Yani vak, durmaktan kastımız vakıf, yani illallah onu demiyoruz. Yani durmaktan kastımız teslim olmak. Bu teslim olmak e, aslında ağır bir imtihandır. Niye? E çünkü insan aklı tabiatı gereği gizliyi kurcalamaya meyillidir. E, bu sebeple müteşabihte durmanın sevabı daha büyüktür. Nitekim büyük imtihanlar büyük kullara verilmiştir. E, müteşabihin örnekleri arasında e, hurufu mukatta e, dedik, dediğimiz şeyler de yer almaktadır. E, bu harfler hakkında çeşitli görüşler zikredilmiş. E, Ehli sünnetin çoğunluğu işte bunların hakiki tevilinin bilinmediği kanaatindedir. Ancak batını, batini fırkaların yaptığı aşırı ve keyfi teviller e, reddedilmiştir. Ayrıca e, çevrede Allah Allah Teala'ya nispet edilen e, yüz, el, istiva gibi sıfatlar da e, değerlendirilebilir. Bu sıfatların aslı sabittir ve haktır. Ancak keyfiyetleri E, bilinmez. E, keyfiyetin bilinmemesi aslın inkarını da gerektirmez. E, Mu'tezilerin sapması da bu noktada ortaya çıkıyor. Onlar keyfiyeti anlayamadıkları için sıfatların aslını inkar et, gittiler. Bu ise buna biz ne diyoruz? Tatil, tatil diyoruz. Bu da ise tatil yoludur. Yani Allah'ın sıfatlarını işte tatil, yok saymak. E, Rüyetullah meselesi de bu bağlamda ele alırsak Allah Teala'nın ahirette ahirette görülmesi mümkündür ve haktır bize göre. Ancak bu görmenin nasıl olacağını bilinmez. Keyfiyeti meçhuldür. E, görmenin şahit alemine ait şartları Allah hakkında geçerli değildir. Dolayısıyla rüyetin keyfiyeti müteşabihtir. Yani bu yönüyle teslimiyet e, esastır. Netice itibariyle e, müteşabih ayetlerde bir de şunu ekleyeyim. İmam Malik'in istiva malumdur. İmam Malik Hazretleri'nin istiva malumdur. E, keyfiyeti meçhul de meçhuldür sözü de çok an, yanlış anlaşılan e, cümlelerden. Çünkü istiva malumdur ne demek? Yani istiva malumdur, ayet var. Ayet olduğu için malum diyor. Yani malum ayet var. E keyfiyeti, istivanın kendisi, keyfiyeti meçhuldür. Malum dedi ama bunun tam bir ters bir değerlendirmeyle ele alıyorlar. Bu da e, çok kötü itikadi bozulma, bozulma, bozulmalara gidiyor. Netice itibariyle müteşabih ayetlerde ehl-i sünnetin yolu nas'ı muhafaza etmek, keyfiyete dair araştırmadan kaçınmak, batını ve bidat ehlinin tevillerinden sakınmak ve muradı Allah-u Teala'ya havale etmektir. Bu yol hem ilmi istikameti hem de itikadi selameti temin eder. Tabi Allah'a havale etmek. Evet, böyle diyelim. Evet. Evet, bunu burada bu konuyu kapatalım. Diğer konumuza geçerken evet burada bunu bitirelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Çünkü diğer konuya geçelim.